En iyisi açık açık konuşmak. Aslım, ben uzun zamandır senden...
Efendim.
Aslım selam, müsait misin? Konuşmamız lazım.
Tabii, dinliyorum.
Yüz yüze.
Yok. Benim biraz işlerim...
Lütfen. Söz uzatmayacağım, benim için önemli. Çardak'ta buluşalım.
Tamam, peki.
Şimdi çıkıyorum. Orada bekleyeceğim.
Ne yapacağım ben ya?
Ozan, geçmiş olsun. Kötü bir gece geçirmişsiniz. Ben iyi olmana çok sevindim.
Sağ ol Berçin. O kadar da kötü değildi.
Biraz konuşabilir miyiz? Biraz kırıldım tabii. İnsan hislerine karşılık bulamayınca üzülebiliyor. Ama ben sana asla kırgın ya da kızgın değilim. Hatta bana dürüst davrandığın için sana çok teşekkür ederim.
Ben de şaşırdım açıkçası. Beklemiyordum.
Sonuçta oldu ve bitti. Ben sana ilanı aşk ettim. Sen de beni reddettin. Ama böyle bir şey için arkadaşlığımız bozulsun istemiyorum. Böyle ufak bir şey için dostluğumuz mahvolsun istemiyorum ben.
Ya ben de istemem Berçin. Niye isteyeyim? Farkında olmadan seni kırdıysam özür dilerim. Ben elimden geldiği kadar dürüst olmaya çalıştım.
Özür dilemesi gereken biri varsa bu sen değilsin. Seni kırdığım için, seni üzdüğüm için asıl ben özür dilerim. Aslım'la kurduğumuz oyuna seni alet ettiğim için de özür dilerim. Hepsi için.
Oyun mu? Ne oyunu Berçin?
Ne oyunu Berçin, söylesene.
Ya ben onu ağzımdan kaçırdım. Sen o benim dediğim her şeyi unut.
Berçin. Eğer arkadaşlığımız bitmesin istiyorsan ne oyun olduğunu söylersin.
E iyi madem. Tamam. Ama bu dediğimden sonra Aslı'ma kızmak yok, tamam mı? Benim yüzümden iki iyi insanın arası bozulsun gerçekten istemiyorum.
Berçin söylesene.
Tamam tamam. Sana açılmam için beni Aslım cesaretlendirdi. Aslı'ma sana karşı bazı şeyler hissettiğimi söylemiştim. Sonra dağ evi planını birlikte kurduk. İkimiz baş başa kalalım diye. Daha doğrusu onun fikriydi. Aslım bizim aramızı yapmaya çalışıyordu. Tamam, bu kadar. Bak, bu konu yüzünden Aslı'ma kızarsan gerçekten bozuşuruz.
Ozan ne konuşmak istiyormuş peki? Bilmem ki. Ya sadece buluşmak istediğini söyledi. Ya hayır demek istedim ama içime sinmedi.
Ay senden hoşlandığını mı söyleyecekti ki acaba? Ormanda da konuşmaları yarım kaldı demiştin.
Ben de öyle hissediyorum kuzen. Ya acaba ben bir bahane bulup gitmesem mi?
Aslım aynı sitede oturuyorsun, aynı okulda okuyorsun. Hayır kaçsan nereye kaçacaksın ki?
Orası öyle. Ama içim rahat etmiyor kuzen. Berçin yüzünden.
Ya Aslım saçmalama. Kendine eziyet etme. Bak her şey olacağına varır. Hem sizin kaderinizde birlikte olmak varsa gerisi boş. Bence sen git konuş. En azından derdi neymiş onu öğrenirsin.
Sen de haklısın kuzen.
Ya müşteri var, ben şimdi kapatıyorum. Sen konuşunca yine beni ara, tamam mı?
Tamam canım. Kolay gelsin. Neden süsleniyorsam dünden razıymış gibi. Kendine gel Aslım.
Kızım. Kek yapmıştım, gel çayla birlikte bahçede yeriz.
Anneciğim, benim şimdi birazcık işim var. Gelince yesek olur mu?
Ne işiymiş bu, nereye gidiyorsun?
Bir yere gitmiyorum, site içinde olacağım. Ozan bir şey konuşmak istiyormuş, onunla konuşup geleceğim.
Peki tamam. Hemen konuş gel o zaman. Aklım sende kalmasın.
Tamam. Tamam anneciğim. Berçin?
Ah canım benim. Kurtulduğuna ne kadar sevindim sana anlatamam. Sana bir şey olacak diye çok korktum. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim. Geçti çok şükür.
Ya ben seni orada bırakmak istemezdim. Yardım arayayım derken ormana girdim, kayboldum. Sonra bir şekilde yola çıkıp anneme haber verdim.
Biliyorum Berçin, çok sağ ol. Sen olmasaydın hala çukurdaydık.
Gerçekten çok korkunç. Gece orada mahsur kalmışsınız. Babam söyledi. İyi bari. Ozan yanındaymış.
Evet, çok kötüydü. Neyse, sen ne yaptın? Ozan konusunu.
Aslım, ben Ozan'la konuştum. İçimden gelenleri açık açık söyledim. Bu saçma sapan olay yüzünden dostluğumuz bitsin istemem dedim.
O ne dedi peki?
Ne diyecek? Anlayışla karşıladı. Kaç yıllık dostuz sonuçta. O da arkadaşlığımızın bozulmasını istemiyor.
Anladım.
Hem şimdi düşününce yaptıklarım çok tuhaf geliyor. Kafam karışıktı herhalde.
Ben duyguların incinmiştir diye üzülmüştüm. Neyse ki iyisin, çok sevindim.
Yok canım. Çocuk muyuz biz? Hem insan bazen her istediğini elde edemiyor. Neyse, ben eve gideyim. Okulda görüşürüz.
Görüşürüz canım. Oh, iyi. Korktuğum gibi olmamış.
Arkadaşım filan değilsin. Ozan benim olacak. Benim.
Çok bekletmedim değil mi?
Yok yok. Ben de şimdi geldim zaten. Ya evden çıkarken Berçin'le karşılaştık da onunla konuştuk biraz.
Öyle mi? Ne konuştunuz?
Hiç, aynı mevzu. Çukurda beni bıraktığı için çok üzülmüş. Ondan bahsetti. Bir de bizim için çok endişelenmiş, onu söyledi.
Biz de karşılaştık. Daha doğrusu bize geldi.
Bahsetti. Sanırım arkadaş kalalım, dostluğumuz bozulmasın demiş. Değil mi?
Evet, öyle şeyler.
Sevindim. Kalbi kırılacak diye çok korkmuştum.
Demiştim sana. Doğru sözün açtığı yere çabuk kapanır. Ortada yalan yanlış şeyler dolaşmasın yeter.
Haklısın. Olgunlukla karşılaması da önemli tabii.
Evet. Kafası karışmış. Neyse. Ben seni buraya Berçin'le ilgili konuşmak için çağırmadım. Sana söylemek istediğim başka bir şey var.
Seni dinliyorum. Sen ne konuşacaksın benimle?
Bu sabah Çukur'da bahsettiğim konuyla ilgili. Sana söylemek üzere olduğum.
Mümtaz Bey bizi kurtarmaya geldiğinde bir şey diyordun. O konu mu?
Evet. Berçin'le ilgili konuşurken sana bir kızdan hoşlandığımı söylemiştim. Cesur, dik başlı, huysuz bir kızdan.
Evet. Kim o kız, söyleyecek misin?
Aslım bizim aramızı yapmaya çalışıyordu.
Hayır. Kim olduğunu söylemeyeceğim. Ama sanırım sen üzerine alındın.
Anlamadım.
Bunu konuşmak için çağırdım seni buraya. Eğer Çukur'da söylediklerim üzerine alındıysan kusura bakma. O kız sen değilsin. Buradan çok uzakta oturuyor. Tanımazsın.
Ben sanmıştım ki...
Ne sandın? Senden hoşlandığımı falan mı?
Yok. Yok, öyle sanmamıştım.
İyi o zaman. Bu konuyu açıklığa kavuşturmamıza sevindim. Seni üzmek istemem. Çok vaktim yok. Görüşürüz sonra.
Sensin Aslım. O kız sensin.
Nereye gidiyorsun sen? Erken değil mi daha?
Okula. Kimseye görünmeden gideyim dedim.
Kime görünmeyecektin ki? Ozan. Bir dakika şey... Siz dün buluşacaktınız, ben unuttum sormayı. Ne oldu?
Boş ver. Dün dayımın ışmından konuşacak vaktimiz olmadı zaten. Hem anlatacak bir şey de yok.
Nasıl anlatacak bir şey yok ya. Açılacaktı sana.
İşte. O da tamamen benim aptallığımmış. Ya çocuk başka birinden hoşlanıyormuş. Düşünebiliyor musun? Dün de beni yanına bunu söylemek için çağırmış. Yanlış anlaşılma olmasın diye.
Yuh. Ya insan bunu yanlış anlar mı? Ben bile senden hoşlandığını sandım. Allah Allah. Dalga mı geçiyor bu çocuk ya?
Aman. Neyse ne. Kimden hoşlanıyorsa hoşlansın bundan sonra. Bana ne? Sen de canını sıkma olur mu? Okulda görüşürüz.
Görüşürüz.
Geç. Geç ya sen geç. Geç!
Uyuz.
Yani sen şimdi Ozan'la baş başa kalmak için plan yaptın. Ama Ozan bütün geceyi Aslım'la geçirdi. Hem de bir çukurun içinde. Çok iyi ya.
Pelincim, söyledim ya, beni aramaya çıkmışlardı. Önce Aslım düştü çukura, sonra bir şekilde Ozan da düşmüş. Mecburiyetten birlikte kaldılar yani, mecburiyetten.
Daha kötü ya işte. Ay onlar böyle soğuktan sokulmuşlardır birbirlerine. Ay Berçin, kim bilir daha neler olmuştur o çukurda. Bir şey diyeyim mi? Onlar 2 güne sevgili olur net.
Bilip bilmeden konuşmasana kızım ya. Salak mıyız biz? Önlemimizi aldık herhalde. Aslım'la Ozan bir daha zor bir araya gelir.
Niyeymiş o?
Çünkü Aslım'ın bizim aramızı yapmaya çalıştığından bahsettim Ozan'a. Daha iyi fikrinin ondan çıktığını söyledim. Yani Aslım'ın oraya zorla geldiğinden Ozan'ın haberi yok.
Bak sen. Kız korkulur senden vallahi. Aferin ama. Aferin.
Ozan gururlu çocuk. Sonuçta Aslım'ın ona başkasını ayarlamaya çalıştığını sanıyor. Aslım desen arkadaşım diye hiç gıkını bile çıkarmıyor. Görmen lazım.
Varoş. Çömez. Çok kötü giyiniyor.
Berbat.
Berçin.
Babam geldi, görüşürüz. Babacığım. Öğle yemeğine nereye gidiyoruz?
Hadi gel.
Yağız, Aslım'ı gördün mü?
Ha yok, görmedim. Eylül'de gelmedi hala.
Nerede bu kız ya?
Ne oldu ki?
Ben var ya kas kafalının biriyim. Yok yere kalbini kırdım kızın. Görürsen haber verir misin? Onunla önemli bir şey konuşmam lazım.
Tamam kardeşim.
Pelin, Aslım'ı gördün mü?
Bilmem. Neden sorduğuna bağlı.
Hiç çekemem Pelin şimdi. Gördün mü görmedin mi?
Kütüphanenin oradaydı en son. Uuu, dedikodu kokusu alıyorum.
Tepemde daha ne kadar dikilmeyi düşünüyorsun?
Konuşmamız lazım.
Git başımdan. Ders çalışıyorum.
Hemen konuşmamız lazım.
Şşt, ders çalışıyoruz.
Çok pardon. Kütüphane burası. Kendine gel.
O zaman sen de beni bağırtma. Dışarı gel, konuşmamız lazım diyorum sana.
İstediğin kadar bağırabilirsin. Seninle hiçbir yere gelmiyorum.
Öyle mi?
Bu ne ya? Bir yangınımız eksikti. Sen ne yapıyorsun burada? Çıksana dışarı.
Sen gelmedin, ben de burayı boşaltıyorum.
Sen delirmişsin.
Bu kadarı da pes yani. Olaya gel.
Evet delirdim. Senin inadın beni delirtti.
Ya git. Uğraşıp durma benimle.
Bir dinlesen, bir anlatsam.
Dinlemiyorum. Boşuna çene yorma. Sen git derdini başkalarına anlat. O hoşlandığın kıza anlat mesela. O seni dinler.
İnatçı. Dinlemiyor. O kadar dik kafalı bir kız ki. Ben yanlış anlamışım. Özür dilerim diyeceğim. Dinlemiyor işte.
Sen ne diyorsun ya? Kimden bahsediyorsun? Açıkça söylesene, kimmiş o kız?
Ha,
Bomba.
Sensin Aslım. Benim hoşlandığım kız sensin.
Berçin! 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 Kızım olaya gel olaya. Şoka gireceksin.
Ne oldu yani olayı?
Ben sana ne dedim?
Allah'ım. Allah'ım ben ne yapacağım şimdi?
Böyle kedi fare oyunu mu oynayacağız? Benim de duymaya hakkım yok mu? Sen de benden hoşlanıyorsun.
Yo. Hoşlanmıyorum.
Hoşlanıyorsun.
Hoşlanmıyorum.
Hoşlanıyorsun. Basbayağı hoşlanıyorsun işte.
Hoşlanıyorum evet. Oldu mu? İstediğini duydun mu? Tamam mı?
Biliyordum. Senin de benden hoşlandığını biliyordum.
Tamam. Yaklaşma o kadar. Biri görecek şimdi.
Elimde değil ki. Çok güzelsin.
Ozan.
Biz birlikte olamayız.
Neden?
Aramızda bir sürü engel var. Berçin'in duyguları daha çok taze. Annem. En önemlisi annem. Birlikte olmamızı hiç istemiyor. Buluşmamıza bile engel oluyor. Onlar mutsuzken ben mutlu olamam. Bence biraz zamana bırakalım.
Ben senin mutlu olman için elimden geleni yapacağım. Merak etme, bir planım var. Bundan sonra kimseyi dert etmene gerek kalmayacak.
Ozan lütfen. Bak hiçbir şey yapma. Ortalık biraz durulsun. Sen de sabret benimle.
Kınama. Çocuğun daha önce uyarı cezası verilmesine sebep olan davranışı ikinci kez tekrarlaması halinde davranışın sonuçlarına ikinci kez dikkatinin çekilmesidir.
Hoca şimdi ne sırıtıyorsun diyecek.
Onarma, tazmin etme ve eski hale getirme.
Hayırlı olsun bu arada.
Daha hayırlı olsun demek için erken.
Disiplin cezası gerektiren eylemin sonuçlarının istekli olması koşulu ile
Niye?
Aslım biz birlikte olamayız diyor.
yapılan onarma, tazmin etme ve eski hale getirme suretiyle giderilmesi.
Annesi de istemiyor. Hem haklı da.
Bu disiplin cezası gerektiren eylemler
Benim gibi belayı niye istesin?
A. Başkasına ait eşyayı çalmak, kullanmak.
Anneler babalar bizi istemiyor kardeşim. Alış buna.
İdarece alınan sağlık önlemleri.
Bak ben sabahtan beri Eylül'den haber bekliyorum.
C. Çevre temizliğine dikkat etmemek, kuruma ve çevresini kirletmek.
Ne oldu ki?
Babası
D. Kişisel temizliğini yapmadan ısrar etmek.
sarılırken gördü bizi. Evde fena kıyamet kopmuş.
İçindeki iş ve eğitim yerini izinsiz terk etmek. F. Kuruma ait eşyayı usulüne uygun olmayan kullanmak ve Y.
Kardeş karşılarına çıkıp açık açık konuşmak lazım. Sevmek suç değil ki.
Kasten kötü yapmak veya
Ben Aslım'ın annesiyle konuşacağım. Sen de git Eylül'ün babasıyla konuş.
gerektiren
Anlat her şeyi.
Sen doğru diyorsun da. Adam beni görse bir kaşık suda boğacak. Sonra durum Eylül'e patlar.
ve yatakhaneyi değiştirebilmek.
Sen bilirsin. Ben konuşacağım.
Çay da ister misiniz gençler? Malum çaysız sohbet olmaz.
Pardon hocam.
Pardon hocam.